üç yaşa kadar çocukların ekranla karşılaşmasını istemiyoruz.
Ağlıyor, işte kendini yere atıyor, isyan ediyor.
Orada yaptığı şey aileye inat olsun diye ayak diretmek değil aslında. Online kumar gibi, online alışveriş gibi davranışsal bağımlılıklar açısından daha riskli olduklarını biliyoruz. Neyi eksik yapıyoruz da bu çocuk dijitale, ekrana daha çok gidiyor? Birisi koltukta ekran kaydırıyorsa, diğeri e, online alışverişteyse e, çocuktan da farklı bir şey yapmasını beklemek çok gerçekçi değil. Oyun bağımlısı olan bir çocuğun...
Herkese merhabalar. Editörün Gözünden programına hoş geldiniz. Bugün konumuz oyun bağımlılığı ve ekran bağımlılığı. Kiminle konuşacağız? Çocuk ve ergen psikiyatristi uzmanı Herdem Aslan Genç'le konuşacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi oyun bağımlılığı dedik. Aslında oyun bağımlılığı ekranla başlıyor. Ve özellikle son dönemlerde, daha doğrusu son dönemlerde demeyelim ama bunun bir on yıllık belki geçmişi vardır, yirmi yıllık hatta. Ee, ekranın yaygınlaşmasıyla birlikte, hayatımıza YouTube'un girmesiyle birlikte biz gerçekten çocukları çok erken dönemlerden itibaren ekranla zaten tanıştırıyoruz. Biz ekranı ne zaman ve hangi koşullarda başlatmalıyız çocuklara?
Şöyle, bununla ilgili aslında genel e, fikir birliği üç yaşa kadar çocukların ekranla karşılaşmasını istemiyoruz şeklinde söyleyebiliriz. E, bunu çoğu aileye baktığımızda da aslında iki, iki buçuk yaşa kadar çoğu ailede sağlayabiliyor. Bu yine kabul edilebilir, iyi bir oran bence. Bunun ama sonrası önemli. iki ya da üç yaşında ekranla tanıştırdınız ama ne ölçüde, ne koşulda tanıştırıyorsunuz? Bunu e, tanımlamak, baştan planlamak çok önemli. üç yaşına kadar hiç vermeseniz bile üç yaşına geldi, oturup iki saat e, YouTube'dan sırayla değişen videoları izlesin istemiyoruz aslında. E, bundan sonra da mesela ilk e, altı yaşa kadar diyoruz ki bir yetişkin eşliğinde ve günde yarım saati geçmeyecek şekilde izlesin. Daha sonra bu süre hani bir saate çıkabilir. Daha sonra ebeveyn olmadan da izlenmeye başlanabilir. E, ama hiçbir koşulda aslında erken yaşlarda günde bir saati, daha ilkokul, ortaokul, lise yıllarında günde iki saati geçmesini istemiyoruz. Burada tabii ödev yapma vesaire bunları saymıyorum ama bunun dışında çocuğun boş vaktini değerlendirmesi için iki saati geçmesini istemiyoruz.
Hı hı. Bu noktada aslında evet belli bir yaşa kadar çok sürdürülebilir oluyor. Ancak belli bir yaştan sonra çocukların ayak diretmesi, hayırdan anlamaması devreye giriyor. Yani örnek veriyorum, biz üç yaşına kadar evet ekranı kısıtladık. Ancak üç yaşından sonra biz işte bir saat, iki saat veriyoruz. Ancak sonrasında elinden almak çok zor oluyor.
Ağlıyor, işte kendini yere atıyor, isyan ediyor ve sonrasında ebeveynler ne yapıyorlar? Tamam hadi birazcık daha izle. Orada biz nasıl sınır koyacağız aslında çocuklara?
Şöyle aslında işte biraz önce söylediğim gibi baştan planlayarak başlamak lazım. Ben çocuğuma işte üç yaşına geldi, artık ekran verebilirim, ekran karşısında vakit geçirebilir ama ben bunu nasıl yapacağım? İşte yarım saati geçmeyeceğim. Mutlaka o yarım saat içerisinde ben de yanında oturacağım ya da en azından aynı odada olacağız. Ben de eşlik ediyor olacağım. Ee, ve buna göre de aslında çocuğu e, baştan güdümlemek gerekiyor. E, ve bunda tutarlı olmak gerekiyor. Hadi beş dakika dahalar aslında çok daha büyük bir sorunun öncülü oluyor. Ee, ama ayak direttiği zaman e, ne yapmak lazım? E, orada keyifli bir şey var. Belki bazen bölüm yarıda kalıyor. Bunu da yine ebeveynin planlaması gerekiyor aslında. Sonuçta izleteceği şeyin süresi, bölümü belli. E, belki otuz dakika değil de yirmi beş dakika izletmeli. Belki otuz beş dakika. Bunu baştan planlarsa sorun yok. Çünkü bak seninle iki bölüm diye konuşmuştuk ve iki bölüm bitti. Ve şimdi şunu yapacağız. Sonrasında ne yapacağının da belli olması gerekiyor. Yani aslında bir e, hareket planının ebeveynin zihninde e, baştan canlanmış olması gerekiyor. E, Bu ayak diretme sadece ekran konusunda değil, başka birçok konuda olabilir. Bununla da aslında çocukla birlikte hareket etmeyi ebeveynin öğrenmesi lazım. Bu çocuğun da elinde olan bir şey değil. O kendini engelleyebilme, hazzı erteleyebilme. Çünkü bir keyif veriyor o izlediği şey. Bu da bir bilişsel beceri aslında ve üç yaşında bir çocukta yok. Orada yaptığı şey aileye inat olsun diye ayak diretmek değil aslında. Keyif aldığı şeyden uzaklaşmak istemiyor. Hani bir bebek memeyi bırakmak istemediğinde kimse ona kızmıyor. Ama bu da neredeyse onun yerine geçiyor bu yaşlarda. O yüzden burada daha çok çocukla birlikte hareket etmek lazım. Evet, izlemek çok keyifli, devam etmek istiyorsun. Ama şu anda biz seninle şunu yapacağız ya da şu anda evden çıkıyoruz, her neyse. Tabii burada planlamalar çok önemli. Mesela sonrasında evden çıkmanız gerekiyorsa, hani evden çıkmak birçok ebeveyn için üç yaş bir çocukla zordur onu hazırlamak.
Hı hı.
Yani onun öncesine ekranı koymamak lazım. Çünkü ekrandan alırken zaten bir sürtüşme olacak. E onun üzerine hazırlanma sürtüşmesinin eklenmesi işleri zorlaştıracaktır. Onun peşine ekran kadar düşkün olmasa da yine keyif aldığı bir şey. Hadi bunu bıraktık, şimdi seninle hamur oynayacağız. Hani hamur seven bir çocuksa o zaman ikna etmeniz daha kolay. Yani hep işbirliği bakış açısıyla bakmak lazım. Taraf olmak gibi değil, üstünlük sağlamak gibi değil. Çocukla işbirliği kurmak üzerinden düşünmek lazım.
Siz o kadar e, ikna kelimesini kullandınız ki bir an kendi e, çocuğumun <laughs> yetiştirme aşamaları e, gözümün önünden geçti böyle film şeridi gibi. E, ebeveynlik ikna etmek midir? <laughs>
Değil işte. Yani orada birlikte hareket edebilmek, işbirliği kurabilmek.
Ama çocuğu sürekli ikna kısmındayız biz.
O zaman taraf olmaya başlıyoruz.
<laughs>
E, o zaman etkiye tepki oluyor ve o çocuk bizim çocuğumuz. Yani biz neyi iyi yapıyorsak o da onu iyi yapıyor. E, o yüzden biz çok iyi e, diretiyorsak o da çok iyi diretiyor. Bunu da görmek lazım. Mesela inat ettiği zaman ya aslında ben de inatçı bir insanı fark edince anne ya da baba mesela daha sempatik ele alabiliyor süreci. E, o yüzden bunları görmek önemli. Yani taraf olmaktan kaçmak lazım. O çocuk sizi en iyi tanıyan kişi. Hani siz onu ikna etmekle çabalarken o sizi çoktan ikna etmiş olabilir aslında.
Burada ebeveynlerin de aslında ayrıştığı nokta şu, iki tarafa bölünüyorlar. Bir kısım diyor ki evet tamam kontrollü veriyorum ama ben çok az veriyorum. Bu sefer sınıftaki arkadaşlarının izlediği içeriklerden geri kalıyor. Diğer tarafta çok fazla izlettiği için bu sefer çocuk o sosyal ortama girdiğinde kendini geri planda hissediyor mu? Bir gerilik yaşar mı? Teknolojiden geri kaldım yaşar mı?
Şöyle, çocuğun genel anlamda sosyal becerilerinde bir problem yoksa sırf oradaki içerikleri bilmiyor diye sosyal ortamdan geri kalması çok da mümkün değil aslında. Sonuçta okulda bunları konuşsalar da tüm teneffüslerde yaptıkları şey bu değil. Top da oynuyorlar, dışarıda da vakit geçiriyorlar. Sadece bunlar üzerinden geri kalmasını beklemiyoruz. Zaten o içeriklerde de hani çok uzun sohbetleri sürecek bir kapsam yok açıkçası. İleri yaşta oyunlarla ilgili aslında böyle ergenler özellikle bir araya gelip böyle ev, ya <laughs> bir araya gelmek sanal olarak bir araya gelmek genelde evlerden bağlanıp oynayabiliyorlar ya da birinin evinde buluşup oynayabiliyorlar. Ama zaten burada sorun olan bu değil. Yani çocuğun haftada bir iki saat arkadaşlarıyla toplanıp online ya da yüz yüze oynaması zaten problem yaratmıyor ve onu yapacak kadar da çocuklar bunları öğrenebiliyor. Burada önemli olan çocuğun tek başına saatlerce çevresinden kopuk olarak vakit geçirmesi. Bunun önüne geçmek bizim için önemli. Teknoloji öğrenmekse zaten çok kolay. Yani şu anda tüm uygulamalar, arayüzler, cihazlar, teknolojiyi hani yaşamı sürdürmek için kullanmaktan bahsediyorum. Oldukça kolay. Ama tabii bazı çok zor, karmaşık oyunlar var. Bunlar zaten ergenlik zamanında daha çok oynanıyor ve en azından oynanmasını biz daha çok öneriyoruz. Onu zaten çocuk arkadaşlarıyla oynadığı süre içerisinde öğrenebiliyor.
Peki şimdi ekranla başladık ancak sonrasında o yetişkinlik, daha doğrusu ergenlik döneminde oyuna döndü. Çünkü oyun bağımlılığı da günümüzün çok e, sıkıntı yaşatan, aileleri zor durumda bırakan süreçlerinden bir tanesi. Çünkü bakıyoruz e, ortaokula giden bir talebemiz var. Evde odasından saatlerce çıkmıyor. Az önce bahsettiğiniz gibi online bir şekilde sesli olarak arkadaşlarıyla vurdulu kırdılı bizim tabirimizle oyunlar oynuyor. Kanlı oyunlar oynuyor. Bu burada biz ebeveyn olarak nelere dikkat edeceğiz ve hangi belirtiler gerçekten görüldüğünde biz evet bu çocuk gerçekten oyun bağımlısı, benim artık bir psikiyatriste gözükmem gerekiyor'yu anlayacağız.
Şöyle burada tabii siz de bahsettiğiniz birkaç eksen var. Burada süre çok önemli tabii ki. Süre dışında çocuk oyunu oynamadığında dahi onunla ilgili zihin uğraşı. Yani oyun hakkında düşünmesi, konuşması, ne zaman oynayacağını planlaması, hani bunlar da bizim için önemli. Onun dışında e, nelerden geri kalıyor oyun oynamak için? Mesela giderek daha uzun süre oynaması gerekiyor. E, görüyorsa ebeveyn veya aileyle çatışmasına rağmen, dersleri düşmesine rağmen, bunları fark etmesine rağmen oyun oynamaya devam ediyor. Bazen kendisi de bunun bir problem olduğunu kabul ediyor. E, Deniyor azaltmayı ama azaltamıyor. Aslında diğer birçok bağımlılıkta gördüğümüz kavramlar, tolerans gibi, yani oynadığı sürenin ona yetmemesi artık gibi.
Ve tabii oynamak için, o oyun oynama ortamını sağlamak için de çok fazla çatışmaya giriyor olması aileyle veya hem aileyi hem öğretmenleri hem bizleri aslında doktorları, terapistleri de kandırmaya yönelik girişimlerin çok artması. Çünkü orada şu oluyor, çocuğun canı çekiyor oyunu, yani bir an önce ona ulaşmak istiyor. Bunu zaten bağımlılık yapan bu. Yoksa oyuna düşkünlük, oyun oynamayı sevmek, hani bunlar tek başına yeterli değil bizim için. Bu birçok çocukta var. Çünkü bu oyunlar eğlenceli. Ama bunun kişinin hayatına da artık aksaklığa yol açıyor olması gencin hayatında. Hem fiziksel hem ruhsal sıkıntılara yol açıyor olması. Mesela internete ya da oyuna ulaşamadığı zaman öfke patlamalarının olması ya da ağlamaların olması olabiliyor. Yine bu kandırma işi çok önemli. Benim kendi bir hastam var. Mesela çok da düzgün bir çocuk aslında. Ee, okulda pantolonunu yırtmış, kendisi yırtmış. E, benim pantolonum yırtıldı, eve gitmem lazım. E, anne baba çalışıyor. E, eve gidip oyun oynayacak çünkü. E, yani bu aslında mesela çok dehşet verici bir şey ve aileyi de tabii haliyle çok çok endişelendirmişti o dönemde. Buna gidebilen artık e, yalan ya da kandırma ne dersek durumlar tabii oldukça dikkat çekici. Bunlar olduğunda artık bir önlem almak gerekiyor.
Siz bundan bahsederken, oyun bağımlılığının belirtilerinden bahsederken aklıma aslında normal bağımlılık geldi. Biz sigaraya da bunun için başlıyoruz, yetişkinler yani. Peki oyun bağımlılığı, daha doğrusu geçmişinde oyun bağımlılığı bir şekilde bağımlılık tedavisi görmüş bir çocuk hayatının bundan sonraki dönemlerinde de başka bağımlılıklar için açık hale geliyor mu?
Tabii, çünkü bizim beynimizde aslında bu ödül merkezi dediğimiz biyolojik bir merkez var ve bu merkezin bu tarz uyaranlara daha hassas olduğu kişilerde ileride diğer davranışsal bağımlılıklar, belki kimyasal, işte uyuşturucu, sigara, alkol gibi değil ama mesela online kumar gibi, online alışveriş gibi davranışsal bağımlılıklar açısından daha riskli olduklarını biliyoruz.
Siz dediniz ki konuşmanın başında işte erken yaşlardan itibaren mutlaka çocuğun yanında duralım. Onun izlediği içerikleri görelim, izleyelim, biz de takip edelim ama bu ebeveynler için gerçek hayatta çok mümkün olmuyor. Çünkü ebeveyn ekranı genelde şunun için kullanıyor. Tamam, ben yemek yaptığım sırada sen de onunla oyalan. Oyalama mekanizması olarak kullanıyoruz çünkü.
Evet, ama bazı aileler de buna mecbur gerçekten. Yani burada hani e, tabii çuvaldızı e, ebeveyne batıralım e, çocuktansa ama ebeveynin de imkanlarını göz önünde bulundurmak lazım. Bazen tek çarenin ekran olduğu olabiliyor. Ama burada işte aslında en baştan çocuğu uygun içeriklerle karşılaştırmak, onların sıklığını arttırmak, uygunsuz içeriği gördüğünüzde bunu hızlıca ortadan kaldırmak. Mesela tamam, yemek yaparken ekrana bakacaksa da o zaman mutfakta dursun, içeride başka bir odada olmasın, sesi açık olsun, kulaklıkta olmasın. Bunlar çok önemli. İçerik kontrolü çok önemli. Ebeveynin kendi teknoloji hakimiyeti çok önemli. Bu tarz işte YouTube'un ayarlarını biliyor olması mesela. YouTube'un çocuklar için ayrı bir uygulaması var. Kendi hesabınızdan onda belli şeyleri denetleyebiliyorsunuz, kısıtlayabiliyorsunuz.
Bunlara hakim olması, onların kullandığı dile hakim olması oldukça önemli. Ama burada daha böyle şey dışarıdan çocuğuma birileri zarar vermeye çalışıyor gibi bir bakış açısından ziyade aslında hani çocukları desteklemek, hayatlarını zenginleştirmek lazım gibi daha böyle besleyici bir bakış açısıyla bakmak lazım. Çünkü onda bile aslında işte şu oluyor, sorunu dışsallaştırmak, sorunun kaynağını dışarıda aramak. Oysa onun yerine hani biz evde neyi arttırabiliriz, neyi eksik yapıyoruz da bu çocuk dijitale, ekrana daha çok gidiyor. Biraz da aslında yükü kendimizin yüklenmesi daha doğru olur. Çünkü bunu böyle baktığımız zaman dışarıda bazı kuruluşlar var, çocuklarımıza tuzak kurmaya çalışıyor. E ben ne yapabilirim ki noktası ya da işte bu konuda öfke, kaygının artması, öfkenin artması, bunun çocuğa yansıması, bunlar istediğimiz şeyler değil aslında. Ama daha çok oyunlarla ilgili. Oyunlar da bir ürün aslında ve bu ürünleri birileri tasarlıyor ve işlerinde çok iyiler bunu yapan kişiler ve beynin nasıl çalıştığıyla ilgili de çok fazla bilgileri var. Bununla ilgili özel olarak aslında birçok oyun şirketinin altyapısı da var. Beyni, özellikle bu ödül merkezini nasıl daha iyi aktive edebiliriz? Kullanıcıyı nasıl daha fazla oyuna bağlayabiliriz? Bununla ilgili bilgi ve deneyimleri çok fazla. Bu kesin. O yüzden de burada amacımız aslında oyunu kötülemek, yasaklamak değil. Çünkü bu çok zor. Çocuğun diğer alanlarda, yani oyun dışındaki zamanı daha zengin hale getirip aslında çocuğun bir tercih yapmasını sağlamak daha gerçekçi.
Bu noktada ona farklı aktiviteler sunmak, spora yönlendirmek, sanata yönlendirmek bir tercih ya da bir seçenek olabilir mi?
Evet, ama bunu küçük yaşlarda yapmak lazım. Çocuk artık günde on saat bilgisayar başında, bu bir çok büyük bir sorun haline gelmiş. E, hadi basketbola yazdırayım ve bu sorun çözülsün. Bu çok gerçekçi değil artık o noktada, hani bir tedaviyle birlikte adımlar atılmalı. Ama daha küçük yaştan çocuklara dersler dışında, okul dışında e, ve ekran dışında yapılabilecek bir takım beceriler. Onun da iyi olduğu alanlarda ama sadece o sırada moda olan şeyler gibi değil. Çocuğun keyif aldığı, iyi olduğu alanlarda ona bunları sağlamak çok önemli. Ama tabii ülkemizde eğitimle ilgili kaygı çok yüksek. Aman notları gerilemesin, okulda geri kalmasın. Böyle aktivitelere verilse bile çocuklar, çocuk oradaki zamanı arttıkça, iyi yaptıkça daha çok zaman harcaması gerekiyor. İşte antrenmanları artıyor ya da işte sergileri oluyor. O zaman aileler endişeleniyor akademik başarıyla ilgili ve bunları geri çekebiliyor. E, o zaman onun o zevki, oradan aldığı zevki çocuk derslerden alamaz. O zaman ekrandan alıyor. Hani bunları baştan iyi planlamak, ailece kaliteli vakit geçirmek, yani hobilere gelene kadar hani akşam yemeğinde eğer birisi koltukta ekran kaydırıyorsa, diğeri online alışverişteyse çocuktan da farklı bir şey yapmasını beklemek çok gerçekçi değil.
Ailenin örnek olması gerekiyor. Yani önce biz kullanmayacağız. Önce biz ekranla aramıza bir mesafe koyacağız gerçekten. Şundan bahsedeceğim. Biz evet çocuğun oyun bağımlısı olduğunu artık kabul ettik. Yani bize karşı şiddet gösteriyor.
Agresifleşiyor, öfke patlamaları yaşıyor. Evet, artık bu çocuk gerçekten oyundan uzaklaştığı zaman farklı noktaları düşünüyor. Yani kafasını ondan ayıramıyor ve sürekli oyun düşünüyor. Biz bu noktada ne yapmalıyız?
Şöyle, öncelikle aslında bununla ilgili e, hem merkezler oluşmaya başladı. Daha böyle davranışsal bağımlılık merkezleri, internet oyun bağımlılığı merkezleri, bu çocuk psikiyatristleri, çocuk ergen psikiyatristleri bu konuda ilgileniyor. Ee, var olan, ortaya çıkan tabloya göre başka yardımcıların eklenmesi gerekebilir. Psikologlar, terapistler gibi. Burada çünkü işin klinik yönü de var. Yani bir oyun bağımlısı olan bir çocuğun hem evvelinde zaten altta yatan bir takım klinik durumları olabilir. İşte dikkat eksikliği gibi, kaygı bozukluğu, özellikle sosyal anksiyete bozukluğu gibi, dürtü bozuklukları gibi hem bunların ele alınmasına imkan verebilecek, hem yoğun internet ekran kullanımının ortaya çıkarttığı ikinci sorunlar olabiliyor. Bu agresyon, öfke patlamaları gibi. Hem bunların ele alınmasını sağlayacak yaklaşımları yapmak için bir klinik başvuruda bulunmak gerekiyor.
Hı hı. Ve bunun e, bir şekilde önüne geçmek gerekiyor ki sonrasında başka bağımlılıklar da devreye girmesin. Çünkü anladığım kadarıyla oyun bağımlılığıyla, daha doğrusu ekranla başlayan oyun bağımlılığı süreci sonrasında farklı bağımlılıkları da e, beraberinde getirebiliyor. Çünkü kişi, birey beynindeki o e, haz duygusunun, mutluluk, zevk duygusunun farkına varıyor ve sonrasında buna yönelik hayatını yönlendirebilecek noktaya geliyor. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor erkenden.
Evet, hem bu hem de bunlar gelişimsel dönemde oluyor. Yani ergenlik, okul çağı, hani bir sürü beceri kazanması gereken bir dönemde ekranın başında geçirdiği süre aslında çocuğun gelişiminden, sosyal veya bilişsel gelişiminden çalınan süre oluyor.
Hı hı. Peki, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bugün oyun bağımlılığını konuştuk, ekran süresini konuştuk. Çocuk ve ergen psikiyatristi uzmanı Herdem Aslan Genç bizlerleydi. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.